Dostlar merhaba. Şu anda Köprülü Kanyon e, rafting alanındayız. E, burada rafting yapabilmeniz için birçok şirket var. Bunun yanında kamp, çadır kampı ve karavanla birlikte kamp yapabileceğiniz yerler de mevcut. Şu anda hem karavan hem çadır kampı yapabileceğimiz bir yerdeyiz. Ee, doğal olarak en çok merak edilen husus ücretler. Ee, eğer çadırı ticari işletmeden alırsanız kişi başı üç yüz elli liradan veriliyor. Ama e, yok kendim çadırımı kuracağım diyorsanız kişi başı iki yüz elli lira. E, on iki yaşa kadar çocuklardan ücret alınmıyor. E, diğer kişilerden iki yüz elli lira. Kamp alanında küçük şu şekilde bungalov tarzı, prefabrik tarzı odalar kiralayabilirsiniz. Bunun yanında çadırlarınızı kamelyalarda kurabiliyorsunuz. Kamelyalarda böyle iki katlı olabiliyor. Üst katta kurmak isteyenler de var. Bir taraftan da rüzgar estiriyor. Suyun da e, gür sesi var. E, rafting yapanların e, eşliğinde burada e, güzel bir kamp yapacağız inşallah. Bu arada Tuğra bir şeyler söylemek istiyor.
Akıncı çok kötü. Buradan da dönmeler var. Lütfen oyuncaklarınıza, eşyalarınıza falan dikkat edin.
Evet. Oyuncaklarımıza ve diğer malzemelerimize dikkat etmek önemli. Rafting alanı biraz tehlike arz ediyor. Şimdi geniş bir kamp alanı mevcut. Şu şekilde biz de aracımızı buraya koyduk. Çadırımızı da hemen şu aşağıya kamelaya kuracağız.
Tabii ki masaya çektik biz.
Evet, masaları da çektik. Şimdi burada bizden önce çadırda kamp yapan kişiler var. Hemen şu şekilde göstereyim. Bu arada çok rüzgar esiyor. Bu rüzgar eşliğinde şöyle buraları bölmüşler. Gece nasıl bir hava olacak, nasıl bir ortam olacak çok merak ediyorum. Ama rafting sporunu yapanların sayısı burada bir hayli fazla. Birazdan onların fotoğraflarını da çekeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar kamp yapabileceğimiz yerler su, su boyunca var. Ama diğer yerlerin fiyatlarını da açıkçası merak etmiyor değilim. Hatta şurada sallanan beş kişilik büyük bir salıncak var.
Evet, buz gibi suyun eşliğinde güzel bir konaklama inşallah yapacağız. Şimdi su kenarından çıkalım. Çekimimize yukarıda devam edelim. Çünkü üst tarafta suyun kıvrıldığı bir nokta daha var. Arkadaşlar kamp alanında bol bol tavuk var. Tavukların olması iyi. Sürüngenlerin gelmesini engelliyor. Özellikle yılanların olmasını engelliyor. Güneş kavurucu. Gölge esiyor. Evet, boydan boya kamp yapan kişiler buralarda çadırlarını kuruyorlar. Dileyen kendi çadırıyla, dileyen buradan kiraladığı çadırla devam ediyor. Su çok güzel. Girince insan üşüyor.
Evet. Şimdi burada burada sandalye giyiniyor ve de şu çok çok.
Evet, su çok soğuk. Onun için dikkatli girmek lazım. Rafting boyunca şirketler bazı noktalarda mola veriyor. Bu mola verdiği yerlerde de illa ticari olarak satış yapanlar var. Bu şekilde. Tabii mevcut fiyatların en aşağı iki katı satılıyor burada. Örneğin bir bira içmek isterseniz altmış altmış beş liraya satılan birayı yüz yirmi beş liraya satılıyor burada.
Baba bu su işiniyor mu?
Ayrıca molalar da veriliyor.
Baba bu su işiniyor mu?
Evet.
Baba bu su işiniyor mu?
Parlayan suyun eşliğinde.
Baba bu su işiniyor mu?
Efendim. Bu su içilmiyor.
E bir şey işte ben gördüm.
Evet.
Ne yapıyorsun? Aa, bayık. Bayık. Baba bayık.
Evet, balıklar da var.
Ama kurtarı kesmiş. Kurtarım.
Evet, mola veriyorlarmış Tuğra. Al bakalım.
Ne yapıyorsun? Biliyor musun başlıyor? Biliyor musun başlıyor?
Rafting boyunca mola verilen bir yer. Şu an rafting yapanlar burada mola veriyor. Kaynamış mısır, içecek, özellikle bira. Burada tüketilen başlıca gıdalar. En çok satılanlar. Özellikle yabancı turistler geldiği için alkol satışı birayla burada devam ediyor.
Здесь берете и каждый на своего капитана записываете, потом на финише или на базе можно спокойно с ним расплатиться. Да, на меня. Хорошо? Но я, примерно, у кого вторая лодка на Хамита и на Леху. Хорошо? Камера? Кто что хочет, спокойно берите.
Ya.
Ребята, группа легких, кто что хочет здесь, перерыв у нас, можно спокойно напитки, пиво, кукурузу свежую, кто что хочет, спокойно берете и записывайте на своего капитана, на Леху.
Arkamda gördüğünüz yerde biranın fiyatını sordum. Ee, Efes satılıyor. yüz elli lira şu anda. Efendim abisi.
Şey, e, niye buraları çekiyorsunuz?
Ee, hatıra olsun diye.
Eğlencesine mi? He, hatıra olsun diye. İyi. Vallahi küçücük çocuklar kamera kullanıyor.
Evet, çekim yapınca meraklı da çok tabii. Yine biz başladığımız noktaya gidelim. Kamp devam edecek. Bunun yanında ee, kampta gelişmeler, ayrıntılar ve diğer bilgiler sizler için açıklayacağız. Aynı şekilde Gezimasalı nokta com sitemde de yayınlayacağım. Karşınızda gördüğünüz gibi rafting yapanlar Eğlencenin dibine vuruyor. Su çok soğuk. Bottan atladıktan sonra bota çıkmak çok zor.
Ben yani ben diyorum olsa iyi.
Evet, botta da merdiven olmadığı için çıkılması çok zor.